Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u kendi evinde dört bir yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Oğuz, hoş geldin Burak.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oğuz, seninle başlayalım. Fenerbahçe Galatasaray'la puan farkını üçe düşürdü. Şampiyonluk yarışında tabii Galatasaray önde ama bir moral depoladı Fenerbahçe. Sence ne olur ileride ve bu maç hakkında düşüncelerin nelerdir?
Yani şöyle e, başlayalım. Hafta içi Galatasaray mağlubiyetinin akabinde gelen bir galibiyet. E, galibiyet de normal bir Anadolu takımından ziyade Trabzonspor'a karşı gelen bir galibiyet oldu ve dört bir gibi net bir skor. Harici olarak da bir sıfırdan geri gelerek kazandı maçı Fenerbahçe.
Evet.
Aslında e, düşünülenden daha fazla etki etmiş olabilir Fenerbahçe tarafı için e, bu maç. E tabii ki de üç puana düşeceğini bekliyor muyduk? Bekliyorduk. E, çünkü gerçekten Trabzonspor'un kadrosu ve durumu e, çok kötü. Bunu geçen haftalarda da konuştuk. Yani Trabzonspor tarafının beklentisinin ne olması gerektiğini veya nasıl bir hareket etmesi gerektiğini söylemiştik. Burada tabii Fenerbahçe'nin, yani Mourinho'nun kadro tercihi bence e, konuşulması gereken olay. Çünkü geçen hafta içindeki maça göre hem dizilişte bir değişikliğe gitti hem de ilk on birde değişikliğe gitti.
Evet.
Burada bir defa geri beşli, kaleci dahil dört stoper bir kaleci komple değiştirdiğini görüyoruz. E, kana-, kanatları değiştirdiğini görüyoruz.
Aynen.
Hücum hattını değiştirdiğini görüyoruz. Burada e, sistemi değiştirirken acaba kendimi değiştirmek istedi yoksa e, yönetimden mi bir telkin geldi? Çünkü biliyorsunuz ki Jorge Jesus'ta da böyle bir şey vardı. Üçlü savunmalarla çıkıyor çıkıyor akabinde bir dörtlüye dönmüştü Jesus'ta. Hani böyle bir durum mu geldi bilemiyoruz. Ee, ama günün sonuna baktığımızda ilk yarıyı geride kapatan Fenerbahçe ikinci yarı Talisca'nın devreye girmesiyle birlikte dört bir gibi net bir skorla galip gelmeyi başardı. Bu şekilde ben başlayabilirim.
Tamam, Burak'a dönelim. Burak, sen neler söylersin? Öncelikle kadro için mesela on bir yedi oyuncuyu değiştirmişti Galatasaray'dan.
Yani ben evet.
Galatasaray maçından sonra. Kostić yoktu mesela. Direkt kadroda yoktu.
Ben şampiyonluk yarışıyla bu kadronun çıkışını birbirine bağlamak istiyorum. Fenerbahçe hafta içi oynanan maçta çok büyük bir yara aldı bakıldığında. Yani ilk yarı oynadığı oyun, Galatasaray'a verdiği pozisyonlar, o ilk yarı üç sıfır dört sıfır bitseydi herhalde kimse şaşırmazdı.
Evet.
Tamam, ikinci yarı biraz döndü oyun. Hele son dakikada gelen golle e, Oyunun psikolojisi her iki takım için de değişti. Ama Fenerbahçe bence genelinde hem taraftarı, hem oyuncuları, hem teknik direktörü, hem yönetimi büyük bir yara aldı. Bu yarayı da e, işte tekrardan aynı kadro, benzer kadro, iki oyuncu değiştireyim, üç oyuncu değiştireyimle atlatamazdı. Bazı bazı şeyler kesilmesi gerekiyordu, e, cezalar. Bence Mourinho bunu yaptı. Sistemi de değiştirdi Oğuz'un dediği gibi. Ya tabii işte yani sosyal medyayı okuduğumuzda birçok insan aynı Oğuz'un dediği gibi acaba yönetim mi devreye girdi diye bir fikri var. Olabilir. Hani olamaz demiyorum. Çünkü e, sonuçta Türkiye'de biliyorsun parayı veren benim, bu kulübün sahibi benim modunda yöneticilerimiz.
Evet.
Mourinho buna gelen gelmiş midir? Yani o seviyede bir kariyerinde düşüklük var mıdır? Daha doğrusu kariyerinde değil de kendisine olan saygısı da o kadar azalmış mıdır? Onu bilmiyorum. Olabilir tabii yani. Hani kesinlikle ya hayır Mourinho buna karıştırmaz diyemiyorum. Ee, aynı Oğuz'un dediği gibi Jorge Jesus da yaptı yani. Dörtlü sisteme döndü. Bir fotoğrafı çıkmıştı Ali Başkan'la.
Evet.
Ondan sonra dörtlü sisteme dönülmüştü. Ee, tabii bu kadroyla çıkılmanın nedeni de e, alışık olmayan bir oyun düzenine geçildi uzun süre sonra. Fenerbahçe ilk yarıyı çöpe attı açıkçası yine. Galatasaray maçında olduğu gibi. Galatasaray Trabzon'dan bir tık daha ya da iki üç gömlek daha iyi olduğu için cezayı kesebilmişti iki golle. Trabzon sadece işte son dakikalarda gelen gol e, ile cezayı kesebildi. Birbirine benzer oyunlar oynadılar bu arada. Yani Galatasaray'ın yapmak istediğini, yaptığını Trabzonspor yapmak istedi ve bir nebze başarılı oldu ilk yarıda. Ee, yani ilk yarının özeti bence böyleydi. Trabzon daha çok e, iyi oynayan takım ve daha çok isteyen takımdı. Fenerbahçe'de yine bir türlü e, yapmak istediğini yapamayan, zaten oturmayan sistem uzun süre sonra dörtlüye döndü. Futbolcular yerlerini yadırgıyor. Çok da iyi başlamamıştı açıkçası. İşler çok kötüydü. Ancak ikinci yarı erken gelen gol. Erken gelen elli, ellinci dakikada geldi değil mi penaltı golü?
Evet. Erkenden bir penaltı.
Üzerine ikinci golü buldu Skriniar'la.
on üç dakikada üç gol oldu.
Ee, tabii altmış yedide üç biri bulmuştu Fenerbahçe. altmış ikide mi? Öyle bir şey yani. Hani çok çok hızlı bir şekilde Fenerbahçe üçü buldu.
Ya işte öyle.
Ya bu arada Talisca'ya da bir parantez açmak lazım. Yani sadece üç gol attığı için değil, attığı son gol için. Hani Fenerbahçe taraftarı uzun zamandır böyle bir gol izlemedi. Uzaktan işte zıbam denen şu var ya, onu yapıyor.
<laughs>
Fenerbahçe çok olmamıştı yani. Ee, o da insanları mutlu etmiştir. Oğuz'un, yani son cümlemi kuracağım, sonra devam ederiz. Oğuz'un şey dediğine katılıyorum. Fenerbahçe için olması gereken bir resetleme oldu. Ee, hele ikinci yarı böyle dört golle dönülmesi <coughs> taraftarı en azından mutlu etmiştir. Çünkü Galatasaray maçındaki oyun, ben özellikle yani ilk yarıdaki oyun, Fenerbahçe'nin bu sezon oynadığı ikinci en kötü oyundu. Rangers iç saha maçından sonra. Büyük bir rezilliğe gidebilirdi yani. İşte Barış Alper, o, o gün ben yayına gelememiştim. Barış Alper golü atsaydı, bir iki tane pozisyonu var.
Evet.
Yani Fenerbahçe iç sahada olmayacak bir skorla karşılaşabilirdi. Tamam, ikinci yarı belki bir iki pozisyonu var. Onlar gol olsa skor değişebilirdi. Ama bence skora göre değil de oyuna göre eleştirmemiz lazım. Fenerbahçe'nin o kırk beş dakikası olacak iş değil. Ee, bu maçın ikinci kırk beş dakikası bir nebze unutturmuştur en azından. Şampiyonluk yarışı için söylüyorum bunu.
Ah, aynen. Bir de Oğuz'a geçerken Oğuz'un sevdiği konuya geçelim. Amrabat orta saha oynadı ilk yarı. <laughs> Orta saha oynadığında orta sahası düştü Fener'in. Yani bir türlü atak yapamadılar. Hatta neredeyse atak yoktu Fenerbahçe'de. Nasıl Talisca'yı oyuna aldı, Amrabat'ı stopere çekti. Orta sahada Szymański Fred oldu. Üstünlüğü ele geçirdi. Sonra Amra Çağlar oyuna girdi. Amrabat geri orta sahaya geldi ama zaten oyun kopmuştu orada. üç bir olmuştu. Amrabat için neler söylersin? Tekrar et bence hislerini. <laughs> İzlemeyen arkadaşlar vardır.
Ya.
Yeni izleyenler vardır. En azından onlar için.
Bak şimdi şu bir önceki görseli alabilir miyiz?
Oynat Uğur'cum diyorsun.
<laughs>
Hemen.
Evet abi. Şu, şimdi bak. Ee, yani Amrabat sekiz mi oynadığını varsayacağız bu dizilişte.
Amrabat otuz dört numara değil mi ya bu arada?
Evet.
Evet.
Değil mi?
Yani Fred acaba Mourinho mu dedi kardeşim Fred'cim e, lütfen git geriden sen mi başlat dedi. Bu çevresine dönemiyor. Bu adamın beli dönmüyor. Bunun pas açısı aldığı yerle e, etrafındaki işte yetmiş beş derecelik alan falan mı dedi de bu adamı geri çevirdi acaba?
Yani
Ya bu adam e, ya bilmiyorum yani iyi bir futbolcu olabilir ama bence Fenerbahçe seviyesinde oynayabilecek kadar iyi bir futbolcu değil. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani adamın e, saf bir altı numara değil her şeyden önce.
Ben bir girebilir miyim?
Tabii.
Şimdi desteklemek için. Şimdi altı numara denen adam değil mi? Topa basar, ikili mücadeleye girer. Ya bir şey yapar, baskı yapar rakipten, işte rakibin sekiz numarasına, on numarasına. Abi baksana adamın bir tane ikili mücadele. Bir tane var, şunu kaybetmiş. Kaybedilen ikili mücadele. Bu top kaybı.
Şurada bir tane para, pas kesmiş.
Allah razı olsun.
Ee, Trabzon'un altı numarası kim? Mendy mi?
Mendy.
Mendy, Lundstram, Okay, bir sürü altı numara var.
Sizde çok altı var. Evet.
<laughs> altı, altıdan geçilmiyor.
Aynen. Mesela Okay'a bakalım.
Okay stoperdi, evet.
Okay bir, iki, üç, dört, beş tane top uzaklaştırma yapmış. Pas kesmiş. Hava topu yapmış. İkili mücadele kazanmış. Daha sonra e, Lundstram'a bakalım. Lundstram da çok aynı Amrabat gibi. Zaten o ilginç bir şekilde topla da buluşmamış. otuz iki kez buluşmuş sadece.
Evet.
Erken mi çıktı oyundan?
Yok. Erken de çıkmadı. Full oynadı. Benim bildiğim.
Evet. Mendy de yani en azından. Evet. Okay harici e, tüm altı numaralar bugün ikili mücadeleden kaçmış ya.
Evet. Ok-, Okay da stoper olduğu için. Bu arada zaten Trabzonspor'da fazla top Trabzonspor'da kalmadı zaten. Fenerbahçe'de kaldı. İlk yarıda, ikinci yarıda. İlk yarıda Fenerbahçe atak yapamadı sadece ama topla oynama yüzdesi daha fazlaydı yine de.
Evet. Neyse ben biraz olayı dağıttım. Buyur abi O K'da. Sen Amrabat'a giydiriyordun kardeşim.
Yok. Yok. Es, estağfurullah. Yani e, Amrabat genel olarak bence Fenerbahçe'nin oyununu da bozan bir adam. Bu İsmail Yüksek'e ne oldu mesela? İsmail Yüksek niye oynamıyor?
Bugün kadroyu almadı.
Çok ilginç ya. Bugün yok. Bugün yine ağrıları devam ediyormuş. Ya İsmail artık hani ağrında devam etmesin ya. Yani hani ben ne oluyor da İsmail sakatlanıyor tekrar tekrar tekrar.
Ya bu adam evet hani gerçekten ne oluyordu bu adam sürekli sakat, ben aklım almıyor mesela.
Çok ilginç.
E bu adamın bugün bir şekilde sahada olması lazım. Şayet iyileştiyse eğer, sakat da değilse.
Yani ben burada artık o eleştiri İsmail'e yöneltiyorum. Yani hani oynamadan nasıl sakatlanıyorsun? Ne oluyor da tekrar artıyor ağrıların? Neyi eksik yapıyorsun? Onu düzeltmesi lazım İsmail. Hani bilmediğimiz bir şeyden eleştiriyoruz ama e, kırk yaşındaki Dzeko'ya niye hiçbir şey olmuyor?
Ya da adamın ağzı yüzü dağılıyor, hala sahaya çıkıyor maskeyle yani sonuçta.
Aynen abi, kolu kırık.
Aynen.
Evet.
Bu, burnu kırık, yüzü kırık. Hani olmayan her şey başına gelmiş. kırk yaşında Dzeko oyunda bizim yirmi altı yaşındaki İsmail yok. Çok ilginç.
Ya bugün işte İsmail oynayabilse, oynayabilecek durumda olsa eğer e, teknik direktör tercihi değilse bence Fenerbahçe daha efektif oynar Amrabat'ın oynadığı süreyle karşılaştırdığımızda. Çünkü geçen yılda İsmail'le Fred oynadı orta sahada, hatırlayın.
Evet.
Tabii, tabii. Ya Amrabat, yani Fenerbahçe'nin sene başındaki transferleri çok verim vermedi. Amrabat olsun. İşte belki bugün bir Allan Saint-Maximin var. Ee, katkı veren. Ama Allan Saint-Maximin da bugüne kadar hiçbir katkı vermemişti. Burada da bir Mourinho'yu da kutlamak lazım herhalde. Ee, kamuoyunun önünde tartıştılar.
Evet.
O adam <laughs> işte Instagram'dan fotoğrafını atıyor. Her yerim kas, yağım yok diyor. Mourinho diyor ki işte sen hangi verileri verdiğini bilmiyoruz. İşte idmana çıkmıyorsun, nasıl hazır olacaksın? Bunu biz yaşadık ya, ilk defa böyle bir kavgayı gördük Türkiye'de. Ama ona rağmen adamı affetti e, ve oynattı, forma verdi. Bugün de verim aldı.
Aynen öyle.
E, mesela buradan Samsunspor'a örnek verelim. Thomas Rice Ntcham'da bunu yapmadı. Yani oyuncuyu kazanmak bence önemli.
Evet. Bence de. Yani onu sildi direkt. Bilmiyorum, garip.
Yani, evet.
Bir de yani Samsun, hani Samsun videosu konuşmuyor. Yani Samsun ana ağırlığımız değil ama bugün. Ya Samsun oyuncusu yok. Yani hani zaten on altı on yedi oyuncuyu döndüre döndüre oynatıyorsun. Adamı tamamen silmek bana garip geliyor. E Mourinho da bu kadar oyuncu çokluğunda geri de adım atıyor. Yani hani ben Jose Mourinho'yum, işte şuyum buyum demiyor. Oyuncusuna karşı geri adım atıp oynatıyor. Bence iyi bir özellik bu.
Bugün de sarıldılar. Talisca'nın golünden sonra.
Tabii başarı anında herkes birbiriyle sarılır, öpüşür. Hani Galatasaray maçından sonra sarılmak önemli aslında.
Şu Trabzon'u biraz konuşalım.
Evet.
Bir tra
Onu diyecektim. Trabzonspor'a geçelim ve Fatih Hoca'ya.
bir önceki şeyi alabilirsek görseli, bu vatandaşların saha yayılışını gösteren.
Evet. Trabzon'un ilk oyuncu değişikliğine kadar bu.
Evet.
Bu tek pas. Şu da dört pas abi.
Abi aç fark etmez. İkisi de benzer.
Aynen.
Şimdi burada eee, değinmemiz gereken nokta Trabzon'un savunmasıyla geri kalan oyuncularının ne kadar birbirinden bağlantısız, alakasız bir saha yayılışı. Yani bilmiyorum, böyle bir saha yayılışı var mı emin değilim. Şimdi forvet hattı orta sahada. Orta saha zaten orta sahada olması gereken yerde savunma geride.
Savunma çok geride.
Savunma çok geride. Güzel. Bir de birbirinden ayrık. Yani o on beş ile otuz beş arasında daha var ya.
Ha, yani hani şey gibi üç tane oyuncu var geride. yetmiş yedi numara Mustafa Eskihellaç galiba.
Yok, Arif Boşluk. Onun,
Arif mi?
Arif Boşluk.
onun önündeki Mustafa.
Tamam.
Bence zaten bir de konuşulması konu gereken konu bu.
Evet.
Yani niye Arif Boş? Mustafa Eskihellaç'ı biz burada öve öve bitiremiyoruz sol bekte. Niye Arif Boşluk'la bu maça başlandı? Ben şaşırdım yani.
Ya ben Fatih Tekke'nin biraz bugün e, Guardiola'cılık oynadığını falan düşünüyorum. Yani enteresan tercihler, enteresan şeyler. Şimdi bak şu kadroya bakıyorsun. Sol bek e, Arif Boşluk.
De, oyunun gerisinde kalan Trabzonsporlu oyunculardan bahsediyorum. Yani geride e, defansif olarak. Ortada Savic, sağda Okay. Yani aslına baktığında sanki üçlü stopermiş gibi.
Evet.
Üçlü stoper, Malheiro sağ açık. Onun önünde Zubkov.
Evet.
E, Banza mesela hiç topla buluşamamış gibi gözüküyor veya herhangi bir pas aksiyonuna girememiş. Keza Draguş da öyle. Toplar daha çok e, savunma hattında işte Uğur, Savic, Arif ve direkt Zubkov oynanan oyun. Aslında Fatih Hoca'nın yapmak istediği şey bugün hafta içi Galatasaray'ın yaptığı Barış ve Osimhen'i Fenerbahçe'nin işte bu e, stoperlerin arasındaki boşluğa veya sağa sola açıktaki oyuncularının arkasında kalan boşluğa koşturmaktı. Bugün Zubkov'u o şekilde kullanmaya çalıştı. Bir iki pozisyonda da etkili olduğunu düşünüyorum ilk yarıda özellikle.
Evet.
Fakat saha yayılımına baktığın zaman ya Mendy ile Lundstram çift ön libero'yla çıkıyorsun zaten bir defa. Ee, bak şöyle bakıyorsun tam aslında üç beş iki gibi çıkmış. üç tane stoper, e, Malheiro, Lundstram, Mendy, Draguş da orta saha gibi görüyorum.
Aynen.
Solda şey Mustafa Eskihellaç, ileride de Banza ile Zubkov gibi. Ama abi yani e, çift ön libero ile çıkıp ikinci yarı dört tane yiyorsan, yani burada e, ikinci yarı bence tamamıyla iki gol falan çok rahat Mendy'ye yazar bu arada. Mendy'nin hatalarına yazar. E, bilmiyorum, çok garip. Yani Trabzonspor için çok kötü bir kadro planlamasının yapıldığı sezonun geldiği nokta bu işte.
Aynen. Son golde Serdar Saatçi yazar. Yine sol bek sol beke soktu Serdar Saatçı'yı da son, sonradan oyuna. Yani stoperde oynayamayan adamı, kendi mevkisinde oynamayan adamı gittiler sol bek oynattı Fatih Hoca.
Ve eskiden e, sol bek oyuncuları mesela belli bir yaştan sonra artık hızı falan düştüğünde stoper yapılırdı. İşte Hakan Balta en basit örneği, en yakın.
Evet.
Mesela altyapılarda falan da mesela sağ bek oynayan oyuncuyu veya altı numara oynayan oyuncu sağ bek oynuyorsa ya altı numara oynayabilir veya e, altı numara oynayabilen oyuncuyu sağ beke çekebilir hocalar altyapılarda, özellikle Türkiye'de. Böyle bir şey vardır.
O da Ozan Tufan mesela.
Ben yani örnek en basitinde.
Örnek.
E, sen e, dediğin gibi yani stoperde bile bekleneni veremeyen bir oyuncuyu böyle bir maçta Kadıköy deplasmanında sol beke atmak bilmiyorum yani. Garip.
Mantıklı değil ya.
Yani bu kadar marjinalliğe gerek var mı emin değilim. Tamam, sen en çok Trabzon sensin Fatih Hoca.
Ama yani bilmiyorum gerek var mı böyle bir şeye.
Gerek yok. Bence Arif Boşluk'la başlamasına da gerek yoktu. Mustafa Eskihellaç harika gidiyordu sol bekte.
Evet.
Ki bütün Trabzon taraftarı da diyordu iyi ki Eren Elmalı'yı Galatasaray'a gönderdik de Mustafa Eskihellaç'ı oraya aldık. Ama Eren Elmalı'nın o Galatasaray'da inanılmaz bir performansı var şu an. Pişmanlar mıdır biraz acaba?
Bak şu an herhangi bir Galatasaraylı'ya sor. Hani en memnun olduğun oyuncular kim diye bir sıralama yapsın. yüzde sekseni ilk beşe Eren Elmalı'yı sokar.
Evet, çok iyi oynuyor Eren Elmalı Galatasaray.
Devre arası transferlerinde tek tutan oyuncu ya Galatasaray'ın yaptığı.
İnanılmaz, inanılmaz bir top oynuyor. Yani Eren Elmalı e, kurtardı yani. Şu an nasıl bir katkı verdiğinin kendisi bence farkında değil ama hani sol bekte alternatifsiz bir bölgede inanılmaz bir şey sergiliyor, oyun sergiliyor. Umuyorum bozmaz. İlerleyen yıllarda da bence Avrupa'da giderse başarılı olur Eren ya.
Umarım milli neyse milli takım da çok iyi bir sol bek kazandı bu arada. Yani Fer- Ferdi'nin yedeği olarak
Tabii.
Ferdi'nin oynamadığı zamanlar Eren Elmalı gayet arkamıza yaslanıp rahat rahat izleyebiliriz.
Şuna getireceğim sadece son olarak.
Evet.
Evet, parasını kazandırarak gitti ama e, taraftarın da her taraftarın da futboldan anlamadığını görüyoruz yani.
Ya şimdi Eren Elmalı'nın yerine mesela Eren Elmalı'yı gönderdin. Ben ilk geldiğinde de Mustafa Eskihellaç'ı aldıklarında çok eleştirmiştim. Yine iyi performans sergiledi. Beni utandırdı biraz ama bir Arif Boşluk'la orayı dolduramazsın yani. Gördük onu da bugün de önceki maçlarla da. Bu arada Trabzonspor'un da şu an e, otuz altı puanı var. sekiz maç kaldı ligin bitmesine.
Düşebilir.
O kadar değil hocam. O kadar değil hocam. Ben cümleyi bitirmeden söyleyeyim.
Aman hocam.
O kadar değil hocam.
Hayır. Yok o kadar o kadar değil de sadece düştüğü durum yani. Küme düşme potasıyla beş puan fark var.
Avrupa heh.
Evet.
Avrupa potasıyla on bir puan fark var.
Ya o
Bu oyun zaten Avrupa potasına çıkamaz.
Çıkamaz.
Ee, ama düşmez de merak etme yani.
Küme düşmez de sadece yani demek ki yönetimsel bir yok basın kazanabilir o ay.
beyler, Trabzonspor'umuz Türkiye Kupası'nı kazanır. Türkiye Kupası'nı Fatih Tekke iki kere futbolcuyken kazandı.
Yönetimsel bir sıkıntı var.
Bu sezonda teknik direktörken kazanır.
Hayırlısı.
Ya ben hani tabii biraz esprili söylüyorum bunu da. E, Fatih Hoca'ya zaman vermeye devam etmesi lazım Trabzon taraftarının.
Ben ya şimdi Abdullah Avcı yapamadı. Şenol Güneş yapamadı. Fatih Tekke geldi dördüncü maçı. O da bu kadroyla işte onu deme, onu demeye çalışıyorum.
Ya bu kadro kötü abi. Bu kadro kötü.
üç teknik direktör yapamıyorsa demek ki kadro mühendisliğinde bir sorun var. Yönetimsel bir sıkıntı var.
Aynen öyle. Yani sen şimdi Okay'la stoper çıkardın adamı ya.
E bunu zaten heh.
Evet.
Fenerbahçe'ye karşı Şükrü Saracoğlu'nda Okay stoperde. Önde iki tane işte Lundstram'la Mendy.
Ben diyor altı numara.
Yani hani çok da hocaya kızmamak lazım. Tamam, ben katılıyorum. Oğuz'un eleştirileri de haklı, seninkiler de haklı. Trabzonsporlu taraftarların çoğu bugün karalar bağlamıştır. Sizin söyledikleriniz onlar daha yüksek seslerle söylemiştir. Ama ben şey tarafından bakıyorum. Fatih Hoca'ya sabredilmesi gerekiyor. Yani çünkü hani yoksa düzelecek hali yok. Kim gelsin de Trabzon'u çözsün? Guardiola gelse
Ya yok, kimse çözemez şu Trabzon'da.
bu kadrodan herhalde bir şey çıkaramaz yani.
Fatih Hocam da ama e, hafta içi söylediği de beş yıl sonrasına Şampiyonlar Ligi'ni finalini hedefliyormuş.
Ya o da abartı. Şimdi Fatih Hoca da <laughs> biraz abartıyor yani.
Hocam hocam diğer sene ilk beşi hedefle de önce.
Bence şöyle, beş sene içinde Trabzonspor'un bir şampiyonluğu müthiş bir başarı olur.
Kesinlikle öyle.
Yani Türkiye'de bir şampiyonluk Trabzonspor adına çok büyük bir başarı olur. Çünkü oran orantı da yani matematik ortada yani Trabzonspor hani böyle sanki on senede dört kere şampiyon olan bir camia değil. Hani Fatih Hoca'ya sabredip beş senede bir şampiyonluk alınırsa ki abi Trabzon'un avantajları var.
Aynen öyle.
Borcun yok. Altyapıdan inanılmaz çocuklar geliyor. Ben buradan söylüyorum. Her hafta diyeceğim. Fatih Hocam o Malkoçoğlu'nu futbolcu yap. O çocuğun soy ismi şey futbolcu olmaya yetiyor.
Yet- yeter mi? Alt kategorinin kaptanı bu arada.
Ya abi düşünsene yani. Türk milli takımının kaptanı bilmem ne Malkoçoğlu. Çocuğun adını hatırlamıyorum.
Salih.
Kusura bakmasın.
Salih Salih. Salih Malkoçoğlu.
Benim için o bir soy isim olarak var. <laughs> Yani o çocuk oynamalı. Yani Trabzon'un inanılmaz bir genç e, genç kadrosu var. Daha doğrusu ulaştırabileceği, işte A takıma çekebileceği inanılmaz oyuncuları var. Borcu yok. İşte iyi bir kombinasyonla Trabzonspor iki üç sene sonra farklı yer şeyleri konuşabiliriz.
Ee, çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun tabii ki de.
Şimdi ben Oğuz'a katılıyorum. Bu arada biz Fatih Hoca'yı destekliyoruz. Yalnız şimdi bir açıklamasını okudum.
Aynen.
yedi dakika önce yapmış. Fenerbahçe'nin bugün bizi oyun olarak yendiğini kimse söyleyemez diye bir açıklaması var.
Yendi.
Ee, gerek yok buna.
Gerek yok aynen.
Yani sen bugün bu topa girersen beş yıl sonra Şampiyonlar Ligi hedefi değil, beş yıl sonra P T T birinci Lig'de bir takım başında olursun yani.
Yani Fenerbahçe yendi. Oyun olarak da yendi. Bunu kabullenmek gerekiyor. Özellikle ikinci yarı. Top oynamadı.
Yani buna gerek yok, evet. Yani buna gerek yok.
Aynen öyle. Maç için ekleyeceğiniz bir şey var mı peki?
Yani ben e, maç için Fenerbahçe tarafına şunu ekleyebilirim. Fenerbahçe bugün birçok şey kazandı. E, bir kendine güvenini kazanmıştır geri. Çünkü çok kötü bir maç çıkarmıştı Galatasaray'a karşı ve yara oluşturmuştu.
Aynen.
Taraftarı da tebrik etmek lazım. Yani, yani ben bile artık şey oluyorum. Yani lanet gelsin filan moduna geliyorum yani ama e, e, kaç bin kişi varsa bir sıfır geri düşmüşsün. Hala inanılmaz bir destek.
Fenerbahçe taraftarına gerçekten büyük bir alkış benden. Ee, Talisca'yı kazandı herhalde Fenerbahçe. Bunu tabii diğer maçlarda göreceğiz de.
Yani bir, umarız bir maçlık değildir Talisca'nın.
Attığı gol. Evet, evet. Ya tabii onun, onun işi çok zor. Yani üç sene boyunca Suudi Arabistan Ligi'nde oyna. Gel tekrardan e, belli bir performansın üstüne çıkmaya çalış. Çok kolay bir şey değil. Ama en azından o da rahatlamıştır o üçüncü golünden sonra. Ee, işte Mourinho'yu da yönetimi de kurtardı aslında Talisca şu an bakıldığında.
Aynen öyle.
Yoksa ya bugün herhangi bir negatif sonuçta Fenerbahçe artık zaten şampiyonluğa havluyu da atmış olurdu yarışına.
Aynen.
Zaten diğer her şeyi kaybettin. Herhalde Ali Koç artık istifaya doğru giderdi. Ee, tabii Fenerbahçe şöyle en azından bugün tekrardan yarışta kaldı. Bakalım yani bundan sonra tekrardan aynı tempoyla devam edebilip etmeyeceği o da çok önemli. Haftaki maçlar bence şampiyonluk yarışında çok önemli. Her iki takım da e, kırmızı beyazlı formalara deplasmana gidecekler. Biri Samsun'da, biri Rıza Hoca'nın Sivas'ına. Rıza Hoca'nın Sivas'ı çok önemli. Normal Sivas olsa farklı olabilir ama Rıza Hocalı Sivas şampiyonluğa giden Fenerbahçe'yi e, sille vurmayı sever. Bakalım göreceğiz haftaya.
O sende bir şey var mı son olarak?
Vallahi iki takıma da başarılar diliyorum. Fenerbahçe hayat öpücüğünü aldı. Ee, Trabzonspor'a karşı aldı. Yani iyi bir rakibe karşı aldı bence. İsim olarak, yani oyun olarak olmasa da isim olarak iyi bir rakibe karşı aldı. Trabzonspor'un da geçen hafta bahsettiğimiz gibi önünde çok fazla yol var.
Evet.
Ee, bu seneyi zaten kafada silmesi lazım. Bir sonraki sene için artık tamamıyla iskelet oluşturup devam etmesi lazım. Umuyorum, sadece şunu umuyorum. Bu U on dokuz takımının, e, şampiyonluğa gidiyorlar, evet. Sezonun geri kalanında ben Fen-, Trabzon düşmeyeceğini düşünüyorum ama en azından son bir iki maçta o çocuklardan birkaç tanesini izleme fırsatı bulursak, e, sevindirici olur.
Aynen.
Umuyorum öyle bir fırsat denk gelir. Her iki takıma da başarılar bundan sonraki maçlarında.
Evet, hem Trabzonspor'a hem Fenerbahçe'ye başarılar. Sizin de ağzınıza sağlık beyler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.
Görüşmek üzere.
İyi haftalar.